Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte birkaç sticker'ımı göstereceğim. İlk önce burada bebeklerim var ve bunlarla oynayacağız. Bu Berry, My Melody, Sunny. Evet arkadaşlar, ay dondurma düştü. Ay koyamıyorum. Aa, niye düşüyor bu dondurma? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Berry, My Melody ve Sunny. Burada Berry'nin verdiği var. Ondan sonra bu şey dürbünüm göstermiştim. <laughs> Evet arkadaşlar, burada yemekler var. Burada ise üstler var. Böyle tatlı tatlı. İlk önce kızlarımız uyuyor. Hepsine maske taktım. Tabii çok değişik bir maske. Neyse, kızlarımız uyandı. İlk Berry seçecek. Berry'nin hangisini istersin? Şimdi arkadaşlar Berry'e ben gözüm kapalı seçiyorum. Beni görün. Bakalım. Şunu da durayım. Bu hangisi? Ne bu? Berry'e mi çıktı? Berry. Hemen Berry'e takalım. Berry'e olmadı gibi duruyor. Dur Berry. Dur. Şimdi Berry'e nasıl olacağını bakıyorum. Evet arkadaşlar, sanıyorsam Berry'e olmuyor. Berry'mize olmuyor mu? Olsun. Ha, oldu. Biraz değişik görünüyor aslında kızımız ya. <laughs> Neyse. Gözüme bir şey geldi. Şimdi diğerini de seçiyorum. Şimdi arkadaşlar yine beni görün. Görüyorsunuzdur inşallah. Yanlışlıkla kızı seçiyormuşum. Neden çıkmıyor diyorum. Şimdi My Melody'yi seçiyoruz. Şunu istiyorum. Güzel. Oo, bayağı iyi bir şey. Melodiye. Tam melodinin rengine uygun. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi hemen Berry'e takalım. Bu Berry'e olacak mı gibi? Olmayacak mı gibi? Evet, evet arkadaşlar, ben hemen takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben hepsininkini giydirdim. Çünkü bayağı zordu. Summer'a da bu çıktı. Böyle üstüne. Bu da kaldı. Bunu da ben giysem mi acaba? Giysem bilmiyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar.
Ay. O Melody'ye uyar mı diye bakıyoruz ilk önce. Melody de çok kayboldu. Berry'e bakalım. Berry'e hiç uymadı. Şimdi Summer'a bakalım. Yok, Sam böyle takılmaz ama bu. Ben kameradan baktığım için ters taktım. Summer'a biraz uydu gibi. Şöyle yapabilir miyiz? Evet arkadaşlar. Yok, gözüne geldi. Heh, olmadı. Ay. Hiçbirisi olmadı. Evet, çok teşekkür ederiz. Canım. Evet arkadaşlar. Şimdi hadi bir yemek seçelim. Gördüğünüz gibi yemekler. Şimdi arkadaşlar umarım yine beni görüyorsunuzdur. Şimdi yemek seçeceğiz. <laughs> Bakalım. İlk önce Berry'e seçelim. Yok, gibi görünüyor ama şurada bir tane gördüm. Bunu seçsem. Ay. Ne? Bunu istemiyorum. Nereye takacağım? Ben şuraya takayım. Arkadaşlar. Seçtim. Az önce almaya çalıştım. Alamadım. O yüzden gözümü açtım. Şimdi bakalım. Tam olarak ben de görmedim zaten. Aa, tatlı bir limonata gibi bir şey. Berry'mize bu geldi. Ve Berry içmeye başladı bile. Şimdi diğer çocuğumuza seçiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Ay, tırnağım acıdı. Bunu seçsem. Bu çilek bir şey gibi görünüyor. Kesin bu çilekli şey, biliyor musunuz? Yani tabii görüyorsunuz. Ben ne tarafa gösteriyorum onu da bilmiyorum. Ay, ben telefonu alacaktım. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım. Çilekli olan, evet. Melody'ye bu geldi. Şimdi sıra Summer, Summer, Summer. Bu bizim tatlı güneşimiz. Akıllı kız. Evet arkadaşlar, şimdi hemen Summer'a yiyecek seçiyoruz. Yani bilmiyorum içecek mi seçeceğim, yiyecek mi seçeceğim.
Hile olmasın diye şu an gözlerimi sıkıca kapatıyorum. Bu da içmelik bir şey. Başka içmelik şey var. Melodinin gibi var. Bu çıktı acaba? Nasıl nereye gösteriyorsam artık. Evet, şu an bakmamaya çalışıyorum. Ve burada ay gösteremedim. Aa, tam summer'lık. Hepsinin rengi tutuyor yalnız. Evet arkadaşlar, şimdi bunlar içe dursunlar. Ben de hemen bir fotoğraf alayım. Evet arkadaşlar, şimdi minik bir fotoğraf aldım. Şimdi size biraz bir kart düzenleme olayı göstereceğim. Yani ben düzenlemeyeceğim aslında. Sadece bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, böyle bir tane kartımız var. Arkasında da böyle boyama var. Acaba şu kalemler, markerlar arkasına geçer mi diye çok merak ediyorum. 60'lı markerlarım. Deneyelim, hangi renkle deneyelim? Gözümü kapattım. Seçiyorum. Seçtim. Bu boyamıyor. Şimdi yine seçiyorum. Şuradan seçmek istedim. Seçtim. Güzel. Güzel bir şey. Güzel. Kötü mü? Evet arkadaşlar, şimdi hemen bakalım. Nasıl? Ben bu kalemi nasıl açacağım? Ay, nasıl açıyorlar bu video çekenler ya? Dur. Ana bu çıktı. Ama takılıyor şimdi. Videodayken biraz hem çekmek hem de şey zor. Allah'ım. Açıl lütfen. <gasps> Açtım. Bakalım şuraya bir kalp çizelim. Gördüğünüz gibi geçmedi. Şimdi de şuraya noktacık konduralım. Geçiyor mu? Yok. Tertemiz bir kart olduğu için başlayalım. İlk. Ya nasıl koyacağım ben bunu, Allah'ını seviyorsanız. Heh, öyle yapabilirim. Çekemiyor gibi olursam özür dilerim. Hem boyamaya çalışıyorum hem de çekmeye çalışıyorum çünkü.
Ay şöyle yapalım. Şu an videodayken boyamaya çalışıyorum. Kameraya bakarken boyamaya çalışmak çok zor bir şey. Ay. Kapağı nerede bunun? Ya gel kapak. Ne düştü? Bir şey düştü. Ve kapak gelmiyor. Evet arkadaşlar, 2 dakika burada bekleyin. Oh, sonunda kapattım. Tamam, buralar böyle oldu. Şimdi ben bunu ne renge boyasam? Şu renge boyayacağım. Biraz turuncuya çalıyor, biraz kırmızıya çalıyor. Sen kırmızıyla turuncu.